Merhaba çocuklar. Bu haftaki son çalışmamız koordinasyon artı top tekniği. Salih Hocam eşliğinde başlıyoruz. Biz burada tabakları kullandık. Evde tişörtlerinizi kullanabilirsiniz. Aralarından ön arka koşumuzu yaptık. Ardından sağ ve sol sıçrama ve topla sekiz çizerek hareketimizi tamamlıyoruz. Tekrar gösterelim. Ön arka koşularımız aralarından. Ardından sağ ve sol dizimizi çekiyoruz. iki üç saniye bekliyoruz. Ve top tekniği sekiz çizerek ayağımızın içini dışını kullanarak tamamlıyoruz.